Efendim, sizi rahatsız etmek istemezdik ama kızılötesi algılama sisteminden çok ilginç bir sinyal alıyoruz efendim.
Ee, nedir o?
Aa, bu harika bir güvenlik sistemi efendim. Davetsiz misafirleri vücut ısısından tespit ediyor.
Güzel. Neyi tespit etti?
Ha, şey, e, ajan Barbara Dahl'e benziyor efendim.
Barbara Dahl mı? Lanet olsun. Sonunda. Kolumu tak. Hmm. Evet, onu getirin bana.
Hoş geldiniz Bayan Dahl. General Rankle sizi görmek istiyor. Aklından bile geçirme. Yürü. Sakın bir şey yapmaya çalışma.
Dikkat edin dedim.
Ne yapmaya çalışıyorsun? Dur.
Tutun şunu. Tamam. Tamam, tamam. Sakin ol.
Evet, şuna bak. Barbara Dahl. Hık demiş, annenin burnundan düşmüşsün.
Sakın annemin adını ağzına alma ucube yaratık. Annem senden iki kat daha insandı.
Hey bayan, bence hık deyip burnundan düşme konusunu abartmışsınız. Heh.
Artık Barbara Dahl da elimde olduğuna göre Dick Steele'ın onu almaya gelmesi bir an meselesi. <laughs>
Gizli Operasyon Merkezi. Yer gizli.
Gönderme işlemini onayladınız mı?
Evet, onaylandı. Bu Barbara Dahl.
Barbara Dahl'ın bu operasyonda görevlendirmesine kim izin verdi?
Hiç kimse. O yalnız çalışıyor.
Ne?
Bu kişisel bir şey Coleman.
Evet, bu kişisel görev bir ajanın hayatına mal olabilir. Ve tüm dünyanın geleceğini tehlikeye atabilir. Şefe bilgi vermek zorundayız.
Ben şefim.
Hı.
Ne oldu Coleman ve Bishop?
Ee, efendim, Cebeli Tarık kıyılarındaki habercimizle oldukça sinir bozucu bir uydu bağlantısı kurduk.
Ee, ne olmuş peki?
İspanya'nın güneyinde gerçekten büyük bir kaya sudan fırlamış.
Nasıl bir şey bu?
Buna inanmak için gözünüzle görmelisiniz efendim.
Şimdi de üçüncü kanalı açmalısınız.
Hayır, dört.
Ha.
Veya S'ye ayarlayın.
Ve tabii kablodan çıkartın.
Monitöre verin.
Ve karşınızda Ranker Endüstri'den özel bir mesaj.
Ondan güzel bir süs olurdu, sizce de öyle değil mi?
Ranker.
Evet, benim eski dost General Ranker. Geri döndüm. Hayat kadar gerçek ve iki kat daha çirkin.
Ama Steel onu havaya uçurmuş.
Görünüşe göre uçurmamış.
Beni yemek dışında her şeyi yaptınız ve hala yaşıyorum. Steele'ın yaptığı bir iki kolu havaya uçurmak oldu. Bu hiç önemli değil. Şimdi birçok kolum var. Büyük kollar. Çekici kollar. <laughs> Sayenizde artık her çeşit kolum var. Size bir şey göstereyim. Küçük şirin ajanınız